Merhaba Arduino dostları, ben Mete Hoca. Yeni bir Arduino incelemesiyle karşınızdayım. Bu sefer kocaman bir kutu var karşımızda. Gördüğünüz gibi işte ufak tefek bir şey değil. Arduino Plug and Make Kit. Evet, bir kitimiz var. İçinde küçük küçük modüller var, bir Arduino'su var. Ucuca böyle ekleye ekleye bir şeyler yapıyoruz. Bu Arduino'nun yeni çıkardığı bir kit. Temelde bir başlangıç seti. Elektroniğe giriş, elektroniğe giriş derken hani kendin yap tipi var ya, kendin yap tipi elektroniğe giriş için ve Arduino programlamaya giriş için bir set olarak düşünülmüş. O zaman hiç uzatmadan bir içini açalım değil mi? Böyle bir şeyinde geliyor. Buradan böyle hop iki açılıyor. Karşımızda malzemeleri. Hiçbir Arduino'nun içinden çıkmayan U S B kablosu bundan çıkıyor. Type-C. Burası da Type A ama arkasında Type-C dönüşüm de var. Oldukça güzel kaliteli kablo. Orayı beğendik. Bu tarafı açılıyor. Tada! Burada Uno R dört Wi-Fi kartımız var. Tabii ben bunu hazır buraya taktım. Burada şunu da şey yapalım. Bir içinden vidalar, somunlar bir şeyler çıkıyor. Ne yapacağız ki bunlarla acaba? Böyle bir takım kablolarımız var. Kısa kısa. Burada güzel bir karton paketleme yapılmış. Bakın burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane modülümüz var. Burada ne var? P C B. Evet, aslında bunu bir P C B'den bir tablo yapmışlar. Arduino'ların, orijinal Arduino'ların içinde gelen şu plastiği buraya vidalıyorsunuz. Arduino Uno R dört Wi-Fi de bununla beraber gel, geliyor. Bunu da buraya takıyorsunuz. Onun dört tane bacağı var. Buraya bunları bu şekilde ayaklarını uzatıyorsunuz bu riser'larla. Yani burada standart delikler var. Her şeyi buna monte ediyoruz. Onun sistemi bu. Burada biliyorsunuz Uno R dört Wi-Fi'de bir Qwiic konnektör var. I iki C bağlantısı için. Temelde bunun üzerine kurulu bir set ve bu kablolar da aslında buraya giriyor yani. Bir nevi şey aslında ya, böyle küçük modülleri var ama bu daha önce incelemiştik hatırlarsanız Robotista'nın Pico Bricks'i vardı. Bunu buradan çıkarıp tek tek kırabiliyorduk. Kablolarla da bağlayabiliyorduk ya. Tabi bunlar I iki C kullanmıyordu. Daha düz kablolar kullanıyorlardı ama olsun. Bu da bunun gibi bir şey düşünmüş Arduino ekibi. Böyle bir sonuca varmış. Modülleri şuradan girelim. Bir tane döndergeç modülümüz var. Bu böyle sonsuza kadar dönüyor. Potansiyometre değil, oradan anlayacağınız. Rotary encoder. Üstüne de basabiliyorsunuz. Bunun adı Knob. Knob diye yazılıyor. Bunu koyalım şöyle. Burada bir tane daha var. Bu buzzer. Bip bip ötecek. Modüllere dikkat ederseniz iki ucunda da I iki C bağlantıları var. Quick soketleri var. Yani bunlar aslında birbirlerine bağlı. I iki C hattı adresleme yöntemiyle çalışıyor. Aynı kabloları paralel bağladığınız zaman bile adreslerle istediğinizi yönetiyorsunuz. Bunun üzerine kurulu bir set. Yani şunda şu aslında birbirine doğrudan bağlı. Buna kabloyu taktığı zaman bundan sonraki de bağlanıyor gibi bir durum var. Bu buzzer. Burada üç tane butonumuz var. Hani buton olsun maksat. Ve butonların ledleri de var. Bu ledleri de ayrı ayrı yakabiliyoruz. Hani öyle üç tane butonla bırakmıyor. Butona basıldığında ledi yansın gibi bir sistem ayarlanabilir. Bu geri bildirim için de güzel bir şey. Bunu da beğendik. üç tane buton. Movement. Hareket var yani. Hop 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 hop. Gyro sensörü, akselerometre, gyro sensörü var. Bu arada bunlarda kullanılan çiplerin çoğu S T Microelectronics üretimi. Ya onlarla bir anlaşma yaptılar ya da bir şeyler yaptılar. Bu da termo. Adından anlaşılacağı gibi, etrafında boş olduğundan anladığınız gibi sıcaklık sensörü. Yine I iki C. Distance. Bu da böyle şuradan mesafeyi ölçüyor. Fır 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 yapıyorsunuz elinizle. Bir de son olarak Pixels. Arduino'dan öğrendiğim kadarıyla yeni Modulino'lar da gelecek ileride. Opsiyonlar çıkacak. Bu Pixels de adından anlaşılacağı gibi L E D'ler. sekiz tane L E D var. Bunlar adreslenebilir R G B L E D'ler. İstediğiniz istediğiniz renk ve parlaklıkta yakabiliyorsunuz. Gayet güzel. Şimdi bu esas olana gelelim. Şu kutuyu buradan kaldıralım. Dedik ya, bunun adı Modulino Base. Her şey bunun üzerine takılıyor. Bu da bir P C B aslında. Sarı renk tercih etmişler. Gördüğünüz gibi sarı renkli bir P C B. Böyle güzel tasarımlar vesaireler bir şey yapmışlar. Arduino Plug and Make Kit. Gayet güzel. Uno R dört Wi-Fi'miz burada. Ne yapıyoruz? Bir kısaca bir örnek yapalım. Quick kablomuzu alıyoruz. Buraya, böyle değil, buraya takıyoruz. Bu kabloları ters takma şansınız yok. Hatta şöyle biraz daha yakından göstereyim. Bu kabloların yanında şurada iki yanlarında uzantıları vardır. Çıkarmak istediğiniz zaman kablosundan tutup çekmeyin. Şuralardan azıcık şöyle bir iki yana kastırdığınızda ya da şöyle çektiğinizde rahatlıkla alabilirsiniz. Kabloyu takarken de yine tırnaklarınızı şu plastiklerin arkasına getirin ve ittirin. Zaten çok kolay takılıyorlar. Çıkarması da bu şekilde. Buna biraz dikkat edelim. Bunu buraya takalım. Şimdi ne takacağız? Mesela bunu takalım, değil mi? Rotary encoder'ımızı, pır pır pırımızı takalım. Bunu nasıl takacağız buna? Yine aynı bu şekil. İttirgeçli kaktırgaç. Hop. Taktık. Şimdi bu buna bağlandı. Ama bu yetmez, bir tane daha bağlayalım. Mesela atıyorum buzzer'ı bağlayalım. O zaman buzzer'ı buna nasıl bağlayacağız? Seri bağlayacağız ya. Hiç üçlü priz uzatmadınız mı? Bunu buna taktık. Çünkü bunun üzerine sadece bir tane çıkış var. Bunu da buna taktık.
E böyle salkım saçak oldu. Tabi buradaki deliklerle şu delikler birbirini tutuyor. Bunları böyle vidalayabiliriz, değil mi? Yapalım mı? Vidalarımız, somunlarımız var. Nasıl yapacağız? Mesela bu burada böyle şuraya takalım bir vida. Buraya da bir vida takalım. Buzzer kaçmaya yelteniyor. Kaçma buzzer. Sen bize lazımsın. Seni de buraya takalım. Sana da şöyle takalım. Dört tane, her kartın dört tane deliği var. İsterseniz dört vida takarsınız. Ya da benim gibi kolaycıların yaptığı gibi çapraz birer tane takarsanız hiç sorun olmaz. Tabi bu vidaları takmak yetmiyor. Arka taraftan bir de somunlarını takacağız. İşte orası biraz sıkıntı. Evet, alttan somunlarını da taktık. Seti toplaması, yapması, bu kabloları takması falan çok eğlenceli geliyor. Aha, onu da bağladım, işte bunu da bağladım falan diye. Ama ne zaman sıra şu vidaların altındaki somunları takmaya geliyor. İşte o yüzden biraz işin tam orada tadı hafif kaçmaya başlıyor diyebiliriz. Çünkü ya herkesin şeydi, tam bu keyfi kaçırıyor. Buradan vidayı tutmaya çalışıyorsunuz, alttan fır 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 çevirmeye çalışıyorsunuz. O biraz bana pratik gelmedi. Bundan daha pratik bir çözüm bulunmalıydı diye düşünüyorum. Mesela böyle bir devremizi kurduk şimdi, değil mi? O zaman bir bu meşhur kablosuyla bir güç verelim bakalım. Tabii ben bununla bir küçük bir şey yaptım. Buradan görünüyor mu bilmiyorum. Bir oyun yaptım. Bu tepeden şeyleri, düşenleri tutma oyunu. Rotary encoder'la bu alttaki çubuğu sağa sola hareket ettiriyorsunuz. İşte üç tane hakkınız var yukarıda. Şöyle baktığınızda. üç hakkınıza gittiğinde yanıyorsunuz. Bu alt tarafı hareket ettirmek lazım. Şu an tabii stüdyo ışıklarının altında gözükmüyor. Bunun kodu da benim sitemde var. Bazı eğlenceli kodlar da hazırladım bunun için. Böyle güzel oyunlar yapılabilir. Çünkü bunun avantajı ne? Bir kere tamam, burada şöyle kadraja da girsin arkadaşlar. yedi tane Modulino'muz var. Modulino. Bunlara bir isim vermişler. Patentini de almışlar. Bunların adı Modulino. Yani iki ucu şeyle <laughs> I iki C'li ve şu standarda oturan, şu delikleri tutan modüller. I iki C ile bağlanıyorlar. Bu Modulino'ları istediğiniz gibi yönlendirebilirsiniz. Şuraya şu şekil takabilirsiniz mesela bir şeyini. Şu, tabi bunları orta yere taktık. Şuraya buton bağlayın, oraya şeyi bağlayın, işte ledleri böyle koyun gibi gibi şeyler İstediğiniz projeler yapılır. Pek çok eğlenceli şey. Çünkü en temel şeyler var ya. Yani rotary encoder var. İşte R G B L E D'ler var. Mesafe sensörü var. Hareket sensörü var. Gyro dediğimiz sensör var. E, beep beep buzzer lazım değil mi bize? E, sıcaklık sensörü lazım, en çok kullanılan şey. Butonlarımız da var. İhtiyaca göre daha ne olsun. Wireless Bluetooth da var. Bu zaten Arduino Cloud üzerine kurulu bir sistem. Arduino Cloud'un da reklamını yapıp onu da biraz satmaya çalışıyorlar. Üyelik satmaya çalışıyorlar. Öyle bir yapı. Çünkü Uno R dört Wi-Fi'de bu E S P otuz iki ile Cloud'a rahat rahat bağlanırsınız. Projelerinizi telefondan bile kontrol edebilirsiniz. Yani şuradaki sıcaklık sensörünü telefonunuzdan okumanız mümkün. Öyle pek çok örnek de var zaten sitede. Biliyorsunuz bu Arduino'nun örnekleri çok oldukça detaylı. Bu arada bu Modulino'lar için bir kütüphane de var. Kendi Modulino kütüphanesi var. Onu bir kuruyorsunuz. Onun örneklerinden bunları nasıl kullanıldığını da görebilirsiniz. Ben zaten bunları ona göre hazırladım. Onları kurarak bağlantısını rahat rahat yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi aslında kablolarla P C B'leri birbirine bağlıyoruz ve yön derdimiz yok. Artı eksiği doğru verdik mi vermedik mi, pili yanlış bağladık mı, güç kaynağı ne oldu, hiçbir derdimiz yok. En temel yoldan elektronik öğretiyor. Elektronik dedi, Arduino kodlama öğretiyor. Bütün sistem bu. Artıları dediğimiz gibi bu DuPont kablolar vardır ya. Jumper kablo deriz o. Şu tip uydurmasyon jumper kablolarla boğuşmaya gerek yok. Hiç öyle bir breadboard'la boğuşmaya gerek yok. Breadboard'u öğrenmeye de gerek yok ama tabii temel elektronik bilgisi gerekmiyor. Direnci oraya takıyor muyduk? Ya bu L E D'i yakmak için ben direnci nereye takacaktım, takacak mıydım gibi bir hata yapma şansı yok. En temel sensörler, modüller var. Yazılımı desteği iyi. Bunun üzerinde wireless Bluetooth var ve L E D Matrix var. Bakın bunu kullanarak oyun yaptık demin yani. Bir L E D Matrix'imiz var burada on ikiye sekiz. Bunda kendi kütüphanesi var zaten. Bunu alırsanız. Daha ne olsun. E biraz eksilerine bakacak olursak. Şu kablolar biraz kısa geldi. Şu bile gerdiriyor bakın, bir hafif şey duruyor. Bir sıkıntı yok. Bunu ama buraya takamazsınız yani. Şimdi öyle olunca bu kurulumu yaparken bir bocalama gerektiriyor yani. Kabloları takmadan bunları buraya vidalamayın. Takarsınız ondan sonra kablolar yetişmez. Çünkü bunlar altı yedi santimlik kablolar. Ya bir, içinden bir tane on santimlik kablo çıksa, bir tane bir tane. Yani bütün sorunu çözecek. Bir tanesi, çünkü bütün projeyi yapıyorsunuz, bir tane kablo kısa geliyor. Ya da maksimum iki kablo kısa geliyor. Bir tanesini çözebiliyorsunuz biraz sağa kaydırıp ama gerisini çözemiyorsunuz. Biraz bir zeka gerektiriyor. Yani bunu bir kablolarını bağlayarak bir dışarıda oluşturun. Ondan sonra buraya yerleştirmeye çalışın. Biraz bir planlama istiyor. Orayı beğenmedim. Bu vidalama işi can sıkıyor. Alttan fır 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 somun şey yap. Somun kaybolabilen bir şey zaten. Biraz can sıkıyor. Hani heves kaçırıyor. Bunları taktınız hadi çalışsın diyorsunuz ama sarkıp saçak duruyor. Hadi vidayı tak alttan fır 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 somunu. Çok sevmedim. Daha şey tarafı. Şimdi bunun kutusunu bahsettik az önce. Bakın dana gibi kutusu var. Bu Sığmaz ki bu çantaya mantaya bir yere. Yani şöyle içini de açmaya çalışırsak böyle bununla taşıyacağız. Bunu bir yanımızda gezdirelim desek mümkün değil. Yani şu sistem taşımak için pratik değil aslında. Mesela PicoBricks bunu bu şekilde bir çözüm ayarlamış. Bunun altı sökülüyor. Biz bunu, siz bunları kırmış olsanız bile şuradan çıkartalım. Bu tablonun üzerine parçaları tek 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 takıp çantanızda gezdirebilirsiniz. Hatta onun bile kolayını yapmışlar. Bizim için düşünmüşler. Burada bezi de var bunun. Bunu bezin içine böyle sokuşturuyorsunuz. Ağzını büzüyorsunuz. Çantaya atıyorsunuz, taşıyorsunuz. Bunda öyle bir imkan yok. Bunu orasını çok beğenmedim. Yani bir taşınmak için yapılmamış alet. Tamam, bu sistem çok güzel. Tablo gibi duvara bir yere takabilirsiniz, bir şey yapabilirsiniz. U S B kabloyu çok güzel gösteriyor. Hatta şöyle bir sistemde ben bunu uyguladım. Hoşuma gitti. Kablo burada çok şeye takılıyorsa alttan geçirip şunun altından şöyle geçiriyorsunuz. Mis gibi çalışıyor. Yani bu sistemi de güzel bulduk. Vaziyet bu. Plug and Make Kit. Bununla dediğim gibi yeni modüller de gelecek. Bunun kütüphanesinde bazı küçük sorunlar vardı. Düzelttirdim. Tabii kafalarına vura vura. Daha da üstüne koyarlar. Yeni bir şeyler de eklenir. Açıklamaları da var. Bakın ben her birinin varsayılan I two C adreslerini de buralara ben şey yapmışım. Bazılarının yazılımla adresi değiştirilebiliyor. Yani mesela şundan iki tane aldınız diyelim ki satılmıyor şu an ama varsayalım iki tane aldınız veya bunun adresi neymiş? sıfır yetmiş altı. Başka bir modül takacaksınız buradan. E, sıfır yetmiş altı çakışıyor bununla. Bunun şu mikrokontrolcünün içindeki adresi yazılımla değiştirilebiliyor. Arduino'nun sitesinde bunun açıklamaları var. Bu güzel. Bunu beğendik. Bunlar daha çok arttıkça zamanla şey olur. Bana kalsa bir mesela bir ekran modülü, O L E D ekran olabilirdi. Yani renkli olması bile gerekmiyor. Siyah beyaz bir ekran olabilirdi. PicoBricks'te bile var. Türkiye'de de satılıyor bu arada. Ben bir sitede buldum. Onu araştırıp bulabilirsiniz. Türkiye'de üç bin dokuz yüz bilmem kaç liraya satılıyor. Normalde seksen euro fiyatı. E normal. Sadece şunun bile zaten bin iki yüz bin üç yüz lira olduğunu düşünürseniz hani az çok bu kadar modül, koca kutu vesaire derken fiyatı mantıksız değil. Arkanızda Arduino'nun desteği var. Her şeyi orijinal Arduino alıyorsunuz. Onun avantajı var en azından. Hani oradan fiyatı pahalı bile gelse oradan size mantıklı diye düşünebilirsiniz. Efendim Arduino Plug and Make Kit böyleydi. Kocaman bir tabla, bol bol delik. İstediğimizi istediğimiz yere koyuyoruz. Kablolarıyla bağlıyoruz, vidalarıyla tutturuyoruz. Kullanıyoruz. Olay budur. Ben bu seti beğendim mi? Beğendim. Beğenmediğim yerleri az önce söyledim. Şu vida sistemi falan çok pratik gelmedi. Taşınabilirliğini çok beğenmedim ama onun dışında on numara sistem. Arduino. Arduino'dan çok kötü bir şey gelmez. Efendim ben Mete Hoca. Arduino ile kalın, sağlıcakla kalın. Sırada bir sürü incelemeler var. Hatta onları da bir kısaca göstereyim. Şu var. Şu var. Hepsinden önemlisi şu bücürük var. Pico iki var. Bu var. Daha, daha var. Bu var. Sanwa ha. Japonlar. Bu var. Daha da var. Daha da gösteririm de şimdi kadraja sığmaz. Beklemede kalın, takipte kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.